Merhaba, ben PROF.DR.SÜLEYMAN ÖZKAN, kalp ve damar cerrahisi uzmanıyım. Şah damarı ameliyatından sonra nelere dikkat etmek gerekir? Şah damarı ameliyatınız oldunuz. Damarın içerisinden plak dediğimiz ülsere, çamurlu, içinde pıhtı olan ve her an beyne gitmesi ihtimali olan yapıyı temizledik. Nelere dikkat edeceğiz? Biliyoruz ki bu tip hastalarda hipertansiyon öncelikli sıkıntıdır. Dolayısıyla hipertansiyonun kontrol altına alınmış olması gerekiyor. Aynı zamanda şah damarı hastalıklarında, tabii bu atar damar hastalığı olduğu için koroner arter hastalığının da elenmiş olması gerekiyor. Keza biz şah damarı ameliyatına giderken mutlaka koroner arterleri de anjiyoda değerlendiriyoruz. Hastalığın muhtemel eşlik ettiği böyle bir durumda zaten hipertansiyon olan, kolesterol yüksekliği olan hastalarda bizim cerrahiden sonra da hipertansiyonun kısa bir süre daha devam edip daha sonra normale indiğini düşünürsek, tansiyon takibi düzenli ilaç kullanımıyla ameliyattan sonraki dönemi çok rahat geçirebilirsiniz. Artı hem koroner arter hastalığı için, bazen bacaklardaki damarlardaki tıkanıklıklar için ve bizim yine karotis ameliyatı, şah damarı ameliyatından sonra verdiğimiz ilaçlar bütün bu sistemi kontrol altında tutabildiğinden ötürü üçlü bir fayda sağlayarak damar sertliğini, damarda plak oluşumunu, pıhtı oluşumunu, yetersiz kan akımını da engellemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla uygun kontrol ve uygun ilaç tedavisiyle ameliyattan sonraki dönem son derece sakin ve rahat geçebilir. İyi günler dilerim.